Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri, yepyeni bir Doğru Seçim programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Üniversiteye girecek adayların doğru seçimlerle tercih listelerini oluşturabilmeleri için programımızda farklı bölümleri, meslekleri tanımaya devam ediyoruz. Sevgili izleyiciler, bugünkü programımızda Başkent Üniversitesi Kahramankazan Meslek Yüksekokulu bünyesinde yer alan 3 farklı programı tanıyacağız. Lojistik programı, işletme yönetimi programı ve dış ticaret programı ile ilgili değerli hocalarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını alacağız. Başkent Üniversitesi Kahramankazan Meslek Yüksekokulu İşletme Yönetimi Program Sorumlusu Doktor Öğretim Üyesi Hakan Dilek hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Başkent Üniversitesi Kahramankazan Meslek Yüksekokulu Lojistik Program Sorumlusu Doktor Öğretim Üyesi Berna Çağlar hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Ve yine Başkent Üniversitesi Kahramankazan Meslek Yüksekokulu Dış Ticaret Program Sorumlusu Öğretim Görevlisi Devrim Çağdaş hocamız da bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Bizlere zaman ayırdınız. Evet, adaylar için stresli, zor bir süreç diyoruz ama bir taraftan da çok heyecanlı bir süreç tabii ki. Yön verecekler hayatlarına, önemli bir karar alacaklar. Berna Hocam sizinle başlayalım mı programımıza? Kahramankazan Meslek Yüksekokulu bünyesinde yer alan hocam lojistik programını sizinle daha yakından tanıyacağız. Hem daha yakından tanıyalım hocam, tabii nasıl bir 2 yıl, nasıl bir ön lisans programını bugün aslında adaylarımıza tanıtıyoruz. Daha ayrıntılı bilgileri sizden alalım.
Öncelikle ben lojistik nedir biraz ondan bahsetmek istiyorum. Lojistik programına gelecek öğrencilerimizi neler bekliyor ya da neler öğrenecekler, biraz o konuya değinmek istiyorum.
Evet. Buyurun hocam.
Öncelikle lojistik kavramı dediğimizde üretilecek ürünün ham maddesinin yurt dışından ya da yurt içerisinden tedariği, sonrasında üretim sürecindeki akışı ve en sonda yurt içi ve yurt dışı pazarlara ulaştırılması noktasındaki tüm süreçleri kapsayan bir kavram lojistik kavramı. Bu açıdan bakacak olursak eğer içerisinde birçok hizmeti barındırmakta. Aslında 2000'li yıllar öncesinde lojistik dediğimizde aklımıza ilk taşımacılık geliyordu.
Evet, değil mi hocam?
Evet ama tabii şu an önemi anlaşıldı ve farklı hizmetleri de içerisinde barındırdığı artık biliniyor.
Hı hı, hı. Evet.
Bu açıdan ülkemiz de önemli bir jeostratejik konuma sahip. Çünkü önemli ulaştırma koridorları üzerinde bulunuyor ülkemiz ve bu açıdan lojistik hizmeti ülkemiz açısından önemli bir hizmet.
İhtiyaç da olan bir hizmet diyebiliriz herhalde hocam, değil mi?
Evet, doğru söylediniz. Bu anlamda öğrencilerimizi 2 sene 4 dönem bekliyor. İlk 3 dönem okulumuzda teorik dersleri görecek öğrencilerimiz. Biraz derslere değinmek gerekirse eğer, ana ortak derslerimizin yanında işletme yönetimiyle ilgili derslerimiz de var.
Hı hı.
Sonrasında da sektöre yönelik derslerimizi de öğrencilerimize veriyoruz. Bu dersleri biraz açacak olursam eğer, lojistik yönetimine giriş dersimiz var, tedarik zinciri yönetimi dersimiz var, depolama ve envanter yönetimi, dış ticaret işlemleri ve gümrük işlemleriyle ilgili dersler de öğrencilerimize verilmekte. Son dönemde öğrencilerimizi işbaşı eğitimine gönderiyoruz ve 14 hafta işbaşı eğitiminde teorik okulda almış oldukları, yüksek okulumuzda almış oldukları teorik dersleri orada bir fiil hayata geçiriyorlar.
Hı hı. Ki çok da önemli bir uygulama, değil mi hocam? Meslek Yüksekokulu'nuzun tüm programlarında bu uygulama var.
Evet.
İş başında eğitim aslında henüz mezun olmadan öğrenciyken çok önemli tecrübeleri edinmiş oluyorlar. Hatta özgeçmişlerine, CV'lerine bunu da ekleme şansları oluyor. Biliyorum ki çoğu öğrenciniz de iş teklifi bile alabiliyorlar, değil mi hocam?
Evet, iş başına giden öğrencilerimizin %50'sinden fazlası, %60'ı ve %70'ine yakını iş teklifi alıyor ve işe başlıyorlar mezun olduktan sonra hemen.
Hı hı, bu da çok önemli bir artı.
Hı hı.
Mezuniyet sonrası iş imkanları da eminim merak ediliyor. Biraz da bunu konuşalım mı hocam? Mezunlarınız mezun olduktan sonra öğrencileriniz nerede nasıl iş bulurlar?
Hı hı. Mezun öğrencilerimizi farklı yerlerde iş imkanı aslında bekliyor mezun olduktan sonra. Öncelikle tabii lojistik dediğimizde lojistik hizmeti veren hizmet üreticilerinde, yani lojistik şirketlerinde, evet, lojistik firmalarında işe girebilirler.
Hı hı. Firmalarında değil mi? Evet hocam.
Bunun dışında üretim yapan firmaların dış ticaret departmanlarında, lojistik departmanlarında çalışabilirler. Bunun dışında işte karayolu taşımacılığı, havayolu taşımacılığı, demiryolu taşımacılığı ve intermodal taşımacılık yapan taşıma şirketlerinde yine işe girebilirler. Kamu kurum ve kuruluşlarında işe girebilirler. Bunun dışında tabii akademik tarafı da isteyip akademik kariyer yapmak isteyen öğrencilerimiz de olabiliyor.
Olabiliyor. Bu da bir seçenek.
Hı hı.
Tabii ki eğitime devam etmek isteyenler de oluyor. Bunlar hep farklı seçenekler. Ama hocam şu çok önemli, teorik dersler kadar uygulamaların çok önemli olduğu yine bir alandan söz ediyoruz. Çünkü ön lisans programları biraz bu özellikleriyle de ön plana çıkıyor, değil mi hocam?
Hı hı. Evet.
Yine herhalde tanıtım günlerinde ya da farklı zamanlarda aslında alanı tanımak isteyen, Kahramankazan Meslek Yüksekokulu'nu merak eden adaylar için de kapılarınız her an açık.
Evet.
Tabii okulumuzu ziyaret edebilir öğrencilerimiz, aday öğrencilerimiz. Ve onun dışında internet sitemiz bizim çok güncel. Kahramankazan Meslek Yüksekokulu'muzun internet sitesi çok güncel ve güncel duyuruları paylaşıyoruz. İnternet sitemizi takip ederek de neler yapıyoruz, neleri hedefliyoruz, bunlarla ilgili bilgileri oradan sağlayabilirler.
Lütfen takip etsinler.
Evet.
Birebir kişisel bilgiler de sorular da bazen gerçekten olabiliyor. Sizlere ulaşmak mümkün. Hocam devam edeceğiz bilgileri almaya. Hakan Hocam tekrar hoş geldiniz. İşletme Yönetimi programını da sizden dinleyeceğiz. Yine Kahramankazan Meslek Yüksekokulu bünyesinde yer alan. Hocam nasıl bir ön lisans programından bahsediyoruz? İşletme yönetimi deyince ne anlamak lazım? Hemen bilgiler alalım sizden.
Tabii ki. İşletme yönetim programı deyince isminden son zamanlarda sıkça bahsedilen, çalışma alanı çok farklı sektörlerde, çok geniş bir yelpazede olan, hem kamuda hem özel sektörde mezunlarımız tarafından istihdam sağlanabilen bir bölümden bahsediyoruz işletme yönetim programı olarak.
Evet.
4 dönemi kapsayan 2 yıl boyunca biz öncelikle bizim programımıza kaydolan öğrencilerimize matematik, Türkçe, günümüzde önemi iyice artan, oldukça artan İngilizce gibi üniversitemizin, programlarımızın temel derslerinin yanında işletme yönetimine giriş, genel ekonomi, pazarlama ve satış, satın alma, insan kaynakları, halkla ilişkiler, yönetim organizasyon gibi işletmenin bütün fonksiyonlarına hitap edecek temel dersleri 3 dönem boyunca teorik olarak veriyoruz.
Evet.
Dördüncü döneme geldiğimiz zaman Berna Hocam'ın da dediği gibi 3+1 iş yeri eğitim uygulamasına geçiyoruz ki bu dönem bizim için çok kıymetli. Neden kıymetli? Çünkü bu dönemde öğrencilerimiz öğrenmiş oldukları teorik bilgileri minimum 14 hafta olacak şekilde uygulama olanağına kavuşmuş oluyorlar.
Evet.
Ve bu sayede mezun oldukları programı veya bu programa yönelik olan iş sahalarını daha yakından tanıma imkanına kavuşmuş oluyorlar. 2018'de başladığımız bu uygulama, bu yolculuk günümüze geldiğinde biz çok kıymetli geri dönüşler de almaya başladık. Biraz önce siz de ifade ettiniz, mezunlarımız bu uygulamayı bitirdikleri zaman neredeyse %60, %70'lere varan bir oranda çalışmaya da hemen iş hayatına da
Geçmiş, başlamış oluyorlar. Evet hocam.
başlamış oluyorlar.
Evet.
Bu programın şöyle de bir güzelliği var. Öğrenci Bu programı uygulamaya başladığı iş yerinin kendisi için uygun olup olmadığını, o sektörün kendisi için uygun olup olmadığını gözlemlerken, evet, daha öğrenciyken bunu görebilirken iş yeri için de bir takım avantajları var.
Hı hı, hı hı. Test edebilme değil mi hocam? Tabii ki, tabii ki.
İş yeri de şunu görüyor, belki kendisi için önümüzdeki dönemde bir çalışan olacak öğrenciyi yakından tanıma fırsatı, kendisini hangi alanda kullanabilir, o öğrencinin yetenekleri neler, hangi alanlarda, bir deneme süreci gibi de düşünebiliriz.
Belki bir deneme süreci değil mi hocam? Evet, evet.
Biz ayrıca öğrencilerimize işletme yönetimi programında kurumsal firmaları tercih ediyoruz ki kurumsal firmalarda biraz önce söylemiş olduğum işletmenin temel fonksiyonlarını görebilecekleri işte insan kaynakları, muhasebe, finansman, satış, pazarlama gibi bu bölümlerin her birinde işte ikişer üçer hafta farklı tecrübeyi deneyimleme şansı elde etmelerini istiyoruz ki kendileri için ileride nasıl bir program veya nasıl bir gelecek beklediklerini de farkına varabilsinler.
Hı hı. Henüz öğrenciyken de bunu değil mi hocam yaşayabilmek, tecrübe edebilmek çok önemli.
Henüz öğrenciyken evet, yaşayabilin. Kesinlikle.
Aslında hocam işletme yönetimi dediğimiz zaman da farklı farklı sektörlerde iş bulabilme imkanları da var.
Evet, var.
Böyle de bir geniş bir yelpazeye değil mi hitap ediyor?
Yelpazemiz var tabii ki. Bir de okulumuzun konumu itibariyle biraz da ondan bahsedeyim ben. Kahramankazan hem Ankara'ya yakınlığıyla hem hemen yakınındaki organize sanayi bölgesi, yine o bölge içerisinde bulunan ve özellikle savunma sanayine hitap eden şirketlerimiz, TAİ, TUSAŞ ve diğer şirketlerimiz gibi.
Evet. Çok önemli. Evet.
Aynı zamanda çok yakınımızda olan lojistik üssü ve buradaki firmalarla olan ilişkilerimiz ve onların operasyonel personel ihtiyacını karşılamak açısından da güzel bir konumdayız. Oradaki firmalarla sürekli görüşüyoruz, dirsek temasındayız.
İletişim halindesiniz. Neye ihtiyaç olduğunu da aslında değil mi hocam böylece görebiliyor ve ona göre de bir plan çizebiliyorsunuz.
Görebiliyoruz, evet. Tabii ki. Ve bu yıl içerisinde dersler bir taraftan devam ederken firmalar tarafından tanıtım maksadıyla veya işte ihtiyaçlarını karşılamak maksadıyla hem firmaların okulumuza yaptıkları ziyaretler hem bizim firmalara yapmış olduğumuz teknik geziler neticesinde de bu açığı daha iyi görme şansımız, öğrencilerimizi daha iyi yönlendirme şansımız da oluyor.
Hı hı hı. Herhalde tüm programlarımız için bunu söylemek değil mi?
Tabii geçerli, doğrudur.
Doğru olacak, geçerli olacak. Berna Hocam lojistik programını anlattı. Hocam aynı şeyi herhalde sizin programınız için de söylemek mümkün.
Tabii ki evet, öğrencilerimiz son dönem bir iş yerinde İşbaşı eğitimi yapıyorlar ve orada dediğim gibi lojistik operasyonları nasıl gerçekleştiğini görebiliyorlar. Teorik dersleri orada uygulama şansları olabiliyor ve sonrasında mezun olduklarında deneyimli bir mezun olarak hayata devam ediyorlar ya da oradan iş teklifi alarak çalışmaya başlıyorlar.
Evet. Ki çok önemli. Üniversite sanayi işbirlikleri de bu anlamda çok kıymetli.
Önemli.
Üniversite adaylarının gerçekten önemli, dikkat etmeleri, araştırmaları gereken bir konu. Evet, bölüm seçiyorlar, alan seçiyorlar ama bir de üniversite seçiyorlar.
Evet.
Bunu da bilmek lazım değil mi hocam? Kahramankazan Meslek Yüksekokulu bünyesinde okuyacaklar belki ama kampüs olanaklarından da yararlanabilecekler.
Kesinlikle. Faydalı. Tabii ki. Bu her zaman mümkün. Şöyle ki bir başkentli olmanın, Başkent Üniversitesi'nde okumanın da ayrıcalığını yaşayacaklar. Biz de bu konuda öğrencilerimize yardımcı olabilmek adına programlarını düzenlerken haftanın bir gününü işte üniversitemizin sosyal, kültürel, sportif faaliyetlerine ayırabilecekleri bir zaman onlara tanıyabilmek açısından onlara bırakmaya da özen gösteriyoruz ki bu imkanlarında, üniversitemizin bu imkanlarından da fazlasıyla faydalanabilsinler.
Kampüs olanaklarından değil mi hocam?
Evet.
Faydalanabilsinler. Önemli bir süreç üniversite hayatı. Evet Devrim Hocam, tekrar hoş geldiniz. Dış ticaret programını sizden dinleyeceğiz. Yine Kahramankazan Meslek Yüksekokulu bünyesinde olan bir ön lisans programı. Hocam hemen ayrıntıları sizden alalım.
Evet.
Nasıl bir program, nasıl bir eğitim süreci, nasıl bir 2 yıl adayları bekliyor?
Şöyle genel olarak şöyle izah etmeye çalışayım. Günümüzde firmalar uluslararası alanda başarılı olabilmek için özellikle uluslararası ticaret ve mevzuat konularında bilgi sahibi, nitelikli elemanlara ihtiyaç duymaktadır.
Evet.
Aslında bu ihtiyaç giderek ithalat ve ihracat hacminin büyümesiyle doğru orantılı olarak gittikçe daha da artmaktadır. Bu sektördeki boşluğu, böyle bir eksikliği karşılamak adına açılmış olan dış ticaret programının yetkin, bilgili, hem teknik, teorik hem de uygulama alanında bilgi sahibi nitelikli elemanlarını elimizden geldiğince yetiştirmeye çalışmaktayız. Bu kapsamda dış ticaret programında öğrencilerimize dış ticaret işlemleri, lojistik, gümrük mevzuatı, e-ticaret uygulamaları ki şu sıralar oldukça popüler de bir konu.
Çok da önemli bir konu. Evet hocam.
Ve aynı zamanda işin programsal boyutunu da içine alan dış ticaret paket program eğitimi verilmesinin yanı sıra işletme ve ekonomi anadallarıyla ilgili olan bilgiler de sunmaktayız öğrencilerimize. Bu Bu bilgilerin daha çok pratiğe dökülebilmesi adına, pekiştirilebilmesi ve pratiğe dökülebilmesi ve aynı zamanda istihdam olanaklarında artırılması adına biz etkili olarak uygulamalı eğitime yönelmeye daha çok ağırlık verdik. Özellikle 2018-2019 öğretim yılı itibariyle hocalarımın da bahsetmiş olduğu zaten 3+1 sisteminin temelinde yatan şey de bu.
Evet. Bu, evet.
Hocalarımız detaylı anlattı konuyu. Tabii işin içerisinde olmak, programın içerisinde.
Yine programınız içinde değil mi? Aynı şeyler geçerli hocam, evet.
Yani öğrendiğimiz bütün teorik şeyler aslında pratikte de orada yaşayarak hem aslında işverenler açısından hem de öğrencilerimiz açısından getirisi yüksek olan bir uygulama.
Ki hocam birebir aslında çalışma hayatında gibi değil mi?
Tabii ki.
Öğrenciniz aslında o dönemde sadece iş yerinde görev alıyor ve uygulamaların birebir 7/24 içinde oluyor.
Tabii ki. Hı hı. Tabii ki. Aynı zamanda şunu da belirteyim. Lisans programlarına göre aslında meslek yüksek okullarının çok ciddi bir avantajıdır bu.
Evet.
Bu çok dikkate alınması gereken bir detay. Bunun yanı sıra şu bilgileri de vermem faydalı olur. Dış ticaret olması açısından yabancı dil bizde oldukça önemli. Tabii ki eğitim dilimiz Türkçe. Ancak temel İngilizce ve mesleki İngilizce derslerimiz zorunludur. Bunun yanı sıra isteyen öğrencilerimiz birden fazla yabancı dil alma imkanını, hatta isteyen öğrencilerimiz ayrıca hazırlık okuyabilme imkanına da sahiptir. Bunun dışında Erasmus değişim programları sayesinde hem eğitim, yurt dışında eğitim, aynı zamanda staj imkanlarına sahiplerdir. Hocalarımın da bahsettiği gibi dikey geçiş metoduyla eğer isteyen öğrencilerimiz, mezunlarımız iş hayatına girmeyi belki biraz erteleyerek 4 yıllık lisans programlarına devam etmeyi düşünebilirler.
Hangi bölümlere devam edebilirler hocam? Tabii eğitime devam etmek de bir seçenek dediğiniz gibi.
Burada tabii ki
İş hayatına devam etmek isteyen eminim önemli sayıda bir mezununuz oluyor ama eğitimine devam etmek isteyenlerin de sayısı hiç az değildir diye düşünüyorum. Hangi bölümleri tercih edebilirler?
İşletme, iktisat, bankacılık, bunlar direkt lojistikle ilgili programlar, uluslararası ticaret, lojistik, uluslararası ticaret, finans, bu gibi dallarda aslında 20'den fazla lisans programı var. Tek tek saymak yerine ana hatlarıyla böyle diyebiliriz. Detaylı bilgileri web sitemizdeki ilgili sayfada çok detaylı olarak alabilirler.
Tercih edebiliyorlar.
Tabii ki yüz yüze geldiklerinde biz kendisine has olarak da tabii ki bilgilendiriyoruz.
Bilgilendiriyorsunuz değil mi hocam? Evet, önemli muhakkak.
Özel durumları da dikkate alarak belki bir burs durumu olabilir ki çünkü bizim okulumuzda böyle imkanlar da var.
Başkent Üniversitesi'ne devam ederse herhalde değil mi hocam?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Böyle bir imkan da oluyor.
Kendi öğrencilerimize ayrı bir burs imkanı sağladığımızı da vurgulamak isterim burada.
Evet.
Bunun dışında çift anadal imkanımız da var. Bu da önemli.
Çok önemli. Herhalde bütün programlarımız için yine söyleyebiliyoruz.
Hı hı.
Elbette. Çift anadal dolayısıyla 2 yıllık süreçte başka bir anadalda da eğitim almanın yanı sıra ayrıca ikinci bir diplomayı da edinmiş olarak mezun olabiliyorlar.
Ne güzel de bir fırsat. Belki zor.
Çalışma alanı çok geniş, çok çok geniş bir alan. Bundan dolayı da bizim açıkçası istihdam konusunda ciddi bir sıkıntımız olduğunu söylemek imkansız gibi bir şey. Yani çok fazla çalışma alanı var.
En merak edilen konu bu. Eminim tanıtım günlerinde aileler ve adaylar tabii ki başta olmak üzere.
Evet, evet, evet.
İşte mezuniyet sonrası iş imkanları değil mi hocam?
İş imkanları.
Gerçi burada ön lisans programlarının dediğiniz gibi uygulamaya yönelik olması, iş başında eğitim gibi bir süreçle aslında öğrencilerinizi sektöre hazırlıyor oluşunuz çok önemli artıları beraberinde getiriyor.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Biraz bahsetmek isterim bununla alakalı olarak.
Buyurun. Buyurun hocam.
Çalışma yerleri tabii çok fazla ama belli başlı olan yerleri ben söyleyebilirim. Dediğim gibi dinamik bir şekilde ithalat ve ihracat hacmi dünya genelinde artmakla birlikte tabii ülkemizde de ithalat ve ihracat özellikle elektronik ticaretin ve bu sahanın da devreye girmesi dolayısıyla fazlasıyla büyüdü hacmen. Dolayısıyla ithalat ve ihracat şirketlerinin sayısı da gittikçe fazla. Her geçen yılda artmakta bu oran. İthalat ve ihracatla ilgili bir şirkette çeşitli departmanlar vardır.
Hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı.
Oralarda uygun yerlerde iş bulabilirler.
Hı hı.
Bunun dışında bankalarda özellikle kambiyo bölümlerinde iş bulabilirler. Gümrük müşavirliklerinde çalışabilirler. Bize yakın olan uluslararası taşımacılığı içinde barındıran hatta kardeş grup şeyimiz diyebiliriz, lojistik bölümüyle ilgili ulusal veyahut da uluslararası ticaret ve lojistik firmalarında uygun bölümlerde işe girebilirler. Kamuda Ticaret Bakanlığı, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda veyahut da ihracatçı birliklerinde görev alabilirler. Bunun dışında uluslararası ticaret örgütlerinin Türkiye temsilciliklerinde çalışabilirler.
Evet.
Yabancı firmaların Türkiye'deki temsilciliklerinde, distribütörlüklerinde veyahut da bayiliklerinde çalışabilirler.
Yine geniş bir çalışma alanı hocam adaylar için sunuluyor.
Bayağı bir geniş alan, aklıma direkt gelenler bunlar.
Öyle görünüyor.
Artı bir de şunu da vurgulayabilirim.
Buyurun.
Girişimci ruha sahip olan arkadaşlarımız, mezunlarımız da tabii ki ellerindeki donanımla kendilerine ait bir girişimi gerçekleştirebilir.
Tabii ki. Tabii ki.
Kendi işlerini kurabilirler.
Ki girişimcilik de
O anlamda çok ufkunu genişletecek konularda eğitimler verdiğimizi de ayrıca belirtmek isterim.
çok önemli gerçekten. Girişimcilik de önemli kavramlar haline geldi günümüzün, eminim adayların not alması gereken, değil mi?
Evet.
Önemli bir bilgi. Berna Hocam, lojistik programından mezun olduktan sonra da herhalde 4 yıla tamamlayabiliyorlar. Bu önemli ayrıntıyı yine paylaşalım izleyicilerimizle, adaylarla. Hocam.
Tabii ki.
Meslek Yüksekokulumuzda 11 tane program var ve 11 programdan mezun olan mezunlarımız DGS sınavına girerek 4 yıllık bir eğitim kurumunda kendilerine uygun bir bölümde okuyarak lisans diploması alabiliyorlar.
Evet.
Lojistik için de bu böyle. Lojistik programından mezun öğrencilerimiz DGS sınavına girdikten sonra havacılık yönetimi, işletme, uluslararası finans, uluslararası ticaret gibi bölümleri tercih edebiliyorlar. Bankacılık bölümlerini tercih edebiliyorlar ve bunlarla ilgili lisans programlarında okuyarak lisans diplomasına sahip olabiliyorlar.
Hakan Hocam, kendi bölümünüz için de hemen ekleme yapalım dilerseniz.
Tabii ki öğrencilerimiz başta da konuştuk. Bu onlar için bir seçenek.
Evet, evet hocam.
Çoğu çalışmayı seçmekle, tercih etmekle birlikte bir kısmı çalışırken bir takım açık öğretim programlarıyla lisans tamamlayabilir veya bir kısmı da işte okula geldiklerinde bizi de görerek lisans tamamlama için dikey geçiş sınavına giriyorlar.
Tercih ediyor herhalde.
İşletme yönetimi programı içinde bankacılık, sigortacılık, muhasebe, finansman, uluslararası ticaret, lojistik, yönetim, organizasyon, satış, pazarlama gibi geniş bir bölüme ilgili şartları taşıdıkları zaman lisans tamamlama gibi bir imkanları da var.
Devam edebiliyorlar. Lisans programlarında hep konuşuyoruz aslında çift anadal, yan dal, Erasmus gibi fırsatlar sevgili izleyiciler.
Evet, evet.
Yine ön lisans programlarında da bu tür fırsatlardan yararlanmak mümkün.
Var.
Adayları bu anlamda da bilgilendirmiş olalım. Tekrar altını çizelim.
Tabii ki.
Son mesaj ne olur? Ben aslında süremizin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Adaylar için son bir mesaj rica edeceğim. Hakan Hocam, neler söylemek istersiniz?
Adaylarımıza şunu söyleyeyim. Gerçekten zorlu bir süreçteler. Umarım bu sürecin sonunda hedeflerine varırlar. Şimdiden hepsine başarılar diliyoruz. Bir başkentli olarak da aramızda görmekten adaylarımızı her zaman mutluluk duyuyoruz.
Teşekkür ediyoruz hocam. Berna Hocam, ne olur son mesaj?
Son mesaj, öncelikle adaylarımıza şimdiden başarılar dilerim ve istedikleri bir bölümde üniversite hayatlarına başlamalarını umuyorum ve diliyorum onlara. Bizim meslek yüksekokulumuz açısından konuşacak olursam eğer her zaman gelip yüksekokulumuzu ziyaret edebilirler. Bizim meslek yüksekokulumuzun aslında diğerlerinden bir adım önde olmasını sağlayan nokta işbaşı eğitimimiz ve önemli büyük firmalarla yapmış olduğumuz protokoller. Bunu öncelikle altını çizmek istiyorum. Biz bu sene TÜBİTAK 2209A öğrenci araştırma projelerine başvuru yaptık. 3 projemiz onaylandı ve 14 projemiz için de yeni bir başvuru aşamasındayız. Bu anlamda öğrencilerimiz de aslında güzel bir süreç bekler eğer bizim okulumuzu tercih ederlerse.
Bu projelerin içinde değil mi hocam? Birebir çalışacaklar onlar da.
Evet, öğrencilerimiz yürütücü olarak bu projeleri devam edecekler. Biz de onların danışmanları olarak onlara yol göstermeye çalışacağız.
Destekçileri olarak, evet.
Şimdiden dediğim gibi başarılar dilerim bütün öğrencilerimize, aday öğrencilerimize.
Biz de teşekkür ediyoruz hocam. Sağ olun. Evet hocam, son mesaj ne olur?
Bana çok fazla bir şey kalmadı.
Buyurun.
Hocalarım <laughs> kesinlikle çok başarılar dilerim.
<laughs>
Öncelikle mutlu olacakları bir dalı seçmelerini temenni ederim.
Evet.
Şundan dolayı sevdiğiniz, ilginizin olduğu bir dalda eğitim alıyorsanız her zaman potansiyelinizin maksimum seviyede kullanma imkanına sahip olursunuz. Öncelikle bunu söyleyerek biz de her zaman lokasyonumuzda, yerimizde veyahut da buradaki kampüste tanıtımlarımızda çayımızı, kahvemizi içmeye velileri ve öğrencileri bekleriz. Başarılar dileriz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Bu değerli bilgileri bizlerle paylaştınız, bizlere zaman ayırdınız. Çok teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, Doğru Seçim programımızın bugün de sonuna geldik. Başkent Üniversitesi Kahramankazan Meslek Yüksekokulu bünyesinde yer alan Dış Ticaret Programı, İşletme Yönetimi Programı ve Lojistik Programı ile ilgili değerli hocalarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını aldık. Yarın yine aynı saatte farklı bölümler, farklı mesleklerle yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşçakalın.